Sanma hala severim. Bundan sonra olmaz seninle işim. Sevmem bu saatten sonra. Yabancısın, işine gelirse böyle. Uzaklarda ne arıyorsun? Yakındaki mutluluğu görmüyorsun. Gecem, gündüzüm hala aydınlık. Sanıyorsun sensiz her yer karanlık. Kalbim gerçek aşkı arıyor. Bu can güzellik seviyor. Anladım ben seni, seni gidi yaramaz. Sen kimseye bağlanamazsın. Sen o bu derken yıllar geçiyor. Kusura bakma, gerçeği göremiyor. Boşuna vakit geçiriyorsun. Kader der, unuturum diyorsun. Sanıyorsun herkes sana hayran. Kendini kandırıyorsun. Sevda bu değil, yapma buna aşk mı diyorsun. Bundan sonra sana dönmem. Biliyorsun arkama bakmam. Senin gibisi olmaz olsun. İstediğin yüreğe gönlün konsun. Tohumum sevgi biliyorsun. Kıymet bilmedin ne bekliyorsun? Seven yüreğimi yoruyorsun. Sen bu kalbe yakışmıyorsun. Gül varken ot koklanır mı? Her tatlı söze kanılır mı? Biliyorsun çıkmazlardasın. Bir türlü karar veremiyorsun. Hadi sana bay bay. Duam mutlu olman. Güzellikler içinde kalman. İsteme hayallerinde bile olmam. İsteme hayallerinde bile olmam.